Aha, aha.
Oha.
Aha spawn peek.
Spam piki.
Ha.
Lazım. Nerede kanka?
Kanka main gate'de sağda.
Öldü.
Helal.
Ha, helal. Kanka bu herifler bizi hard sikecek.
Bana da öyle geliyor. Adam tek başına 3 kişi aldı amına koyayım.
Ya bu map'i niye banlamadınız amına koyayım?
Amına koyayım, eğlence parkı da kötü.
Ya sikerim eğlence parkı mı ya? Ne oldu sikeyim? O siktir.
Alper sen yalanlarını sikeyim.
<laughs> Kanka. Oğlum şunu nasıl
Orada
Hayır,
kırıyor?
oğlum bir şey atman lazım orada.
oradan. Hayır, hayır, drone falan geçmen lazım.
Diyorum şurada.
Yani bunlar var ya bize atakta var ya. Bir girecekler içeri ananı satayım.
Ya ben dedim oğlum size. Burayı almayın.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Eğlence parkı mı ya?
Ananı sikeyim ya.
Kanka bizi üstten bir girecekler var ya.
Gel gel bak bana bak. Kapıya bir orada Yiğit. Onun arkasında bir adam daha var ama. Dikkat et.
Oğlum maşallah tek atıyor.
Ananı sikeyim yine nasıl kaybettik oğlum?
Tek attı. İzliyorum. Oğlum ses verdim ya.
Ananın amını sikeyim sen orospu çocuk. Ha? Al lan çocuk. Al lan. Aa almış lan, helal olsun.
Uf. Dayanacak gücüm kalmadı ya.
Bomba attım kapıya.
Oğlum yukarıda ne sesi var?
Kanka duyuyorsun değil mi onu ya?
Oğlum çok korkunç amına koyayım.
<laughs> Yavuz çek fotoğrafını, yok mu bir şey?
Kim yok yok. Burada adam yok amına koyayım.
<laughs>
Oğlum adamlar çatıda sadece koşuyor amına koyayım. Aha kapuz gelecek. Ananı sikeyim yarraydı geldiler.
Oğlum adamlar
Bilerek geldim oraya.
Gelmeyin daha. Ne olur gel.
şuraya bomba atıyor. Harbi taşak geçiyor adamlar. Hiç bu kadar aşağılanmamıştım.
Vallahi ya. Ananı sikeyim. Ben kaybetmek istiyorum.
Bir de uzadı maç amına koyayım.
Ben kaybetmek istiyorum.
Bitmiyor. Ha Allah tamam atakta alırız ya.
Ne?
Ben rahat.
Utanmaz amına koyayım.
Alper ağlayacağım ağlayacağım. Yemin ediyorum ağlayacağım bak. Ananı sikeyim ya.
Oğlum hayat böyle bir yer. Yavuzcuğum.
Gece gece deli miyiz oğlum? Ne biçim stres. Ay kusuyordum ananı sikeyim.
Ay.
Ay panik atak var bende. Panik olunca atağa geçiyorum.
Buradan geçilmiyor.
Ananı yukarıda değiller mi?
Hı.
Alper bombayı bulamıyoruz Alper.
Aha.
Oha.
Onu sikeyim, ne yaptı lan?
Az oyundan çıktı. Oyundan çıktı.
Oha. Manyağa bak lan.
Aha.
Aha.
Beyler yan yana yan yana yan yana gidiyoruz.
Oh, ne oluyor lan?
Oğlum bir kişi bıraktı lan.
Tamam tamam sikelim.
Helal. İşte bu.
Helal.
İşte bu, biz buyuz ya.
Bak bak adamın nasıl.
<laughs> Ne atıyorsun kafasına? Ana kazandık lan.
Allah kahretsin ya.
Bak yine acıyor sol yanım, kader bizi niye sevmedi? Bak yine acıyor sol yanım, kader bana neden gülmedi?